Herkese merhabalar. Uzun zamandır benden bir korku oyunu istiyordunuz. Abi korku oyunu yap, korku oyunu yap. Buyurun. Phasmophobia sizin için. Söylemesi biraz zor ama güzel bir korku oyunu. Hayalet aktivitelerini çektiğimiz, hayalet aktivitelerini gözlediğimiz ve onunla İngilizce olarak oyunda eş zamanlı konuşabildiğimiz bir oyun. Umarım beğenirsiniz. Çok korkunç mu bilmiyorum. Ben de ilk defa oynayacağım, göreceğim. E, para toplayıp çeşitli ekipmanlar aldığımızda bir oyun. Oynadıkça zaten göreceksiniz. Keyifli seyirler diliyorum. Şimdi ter- termometre termometre dediğin olay nedir?
Üç yatak odası. Kanka termometre, eee, sıcaklık ölçüyoruz ya. Bildiğimiz normal termometre kanka yani.
Tamam. Ha.
Ne açıklayabilirim?
Lan dopumu bırak lan. Lan
Lan al.
Hazır hazır diyeyim, başlayalım hemen. Ziko bu arada eee, bir şey koymak istiyorsak F'le koyuyoruz.
F'le mi koyuyoruz?
F.
G, G artık gitti mi?
G ile fırlatıyoruz.
F değil.
F'le koyuyoruz, yerine sabitliyoruz.
Tamam.
Botu hazır ver.
Pardon. Verdim abi hazırı.
Let's go, başlattım abi ben.
Tamam. Şimdi kim kim hayaletle konuşuyor?
Bir içeri bir girelim, onları gene konuşuruz.
Ben konuşabilirim isterseniz, fark etmez. Ben bu işte başarılıyım galiba.
Çok fazla sövmeyin ama.
Valla ben konuştuğumda sizi öldürtebilirim.
İşte onu yapmaman lazım.
Başkan, senin bizim kolları bir tık dinlemen lazım. Hani konuşma dediğimizde konuşmaman.
Tamam.
Eee, Atakan kardeşim, güzel kardeşim, gel bize bugünkü görevimizi açıkla istersen.
Evet, bugünkü görevimiz nedir abi?
Şu an burada bulunma amacımız ne?
<laughs> Siz Atakan'ın bele bak.
Neden? Bir anda çarpıldım.
Bak.
Bir anda çarpıldım bak.
Bak. Ana. Oğlum ne oldu lan? Hayalet mi çarptı?
Bana bir, bana bir su çalar mısınız?
<laughs> Ziko bana bak şimdi bak. Boynumu kırıyorum. TikTokçu.
Ee, anlatıyorum şimdi.
Evet, şimdi
Ee, hayaletin ismi Margaret Clark.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Hayalet tek kişiyle konuşuyor sadece. Yani odada tek kişi kalacak. Haberiniz olsun.
Tamam.
Ee, bu kadar. Yani başka bir şey yok. Şu anda bize verdiği hedefte.
Sadece yalnız olduğunda cevap verdiği söyleniyor.
Evet, yalnız olduğunda cevap
Tamam.
şimdi görevlerimizi söylüyorum.
veriyor.
Hayaletin bir adet fotoğrafını istiyorlar bizden bu ev sahipleri.
Tamam. Peki. Bak diyor ki ama adını sürekli söyleyip kızdırabilirsin diyor.
Herhangi bir Evet, evet, evet. Bir saniye Batu Bey lütfen.
Yanına getirmek için.
Biraz profesyonelce davranmaya çalışıyorum burada.
<laughs>
Ekibimizin herhangi bir üyesi hayaletle doğrudan temasa girip aktiviteye şahit etmemiz lazım. Bunu arkamızda gördüğümüz şu kameralı sistemimizden. Tütsü kullanacağız.
Tütsümüz
Tütsü mü?
Meksikalıların, evet, Meksikalıların doksanlarda yap neyse.
yok ama. Tütsüyü geç.
<laughs>
Hayaleti bulacağız. Türünü keşfedeceğiz. Marklayacağız. Sonra da buradan siktir olup gideceğiz.
Bu kadar.
Anlaştık, tamam.
Ben şu kamerayı aldım. Bir de video kamerayı aldım.
Ben, ben bir fener alıyorum.
Gel, o fener değil, o fener değil.
O U V ışını kanka. U V ışını.
Gel ben sana fener bırakacağım bak. Yere bırak.
U V'yi salıyorum. Al.
Bak, feneri bıraktım yere. Al feneri.
Şurada.
Ultraviyoleyi
E M F'i de aldım.
ne aldın?
Ultraviyole'ye gerek yok. Şunu alın. Şunu alın kanka gene. Konuşacağız ya adamla. Kim konuşacaksa o alsın.
Konuşacak olan benim, aldım.
Tamam tamam, Ziko konuşsun.
Hadi let's go, başlattım direkt.
Bir saniye.
Oyun içi konuşalım mı?
Dur geliyorum.
Olur, kapat, kapatalım istiyorsanız Discord'ları.
Vallahi oyun içi konuşalım diyorsanız beni alın abi sessize.
Tamam. Ben Ato kapat sesini.
Bir daha hiç uğraşmayayım.
Ato kapat sesini komple.
Batu, Batu'yu da susturdum ben.
Sen kendini sağırlaştır direkt. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sesim geliyor mu?
Ee, Batu Başkan bize geliyor ama kötü geliyor.
Sesim geliyor mu?
Ha, şu an
Nasıl
Geliyor geliyor.
okey.
kötü geliyor?
Geliyor. Sesi iyi bence.
Tamam, hallettik.
Ee, okey.
Yavaş yavaş ışıklarımızı açarak başlayalım. Atakan kirli suya koş oğlum hemen. Batu ile birlikte ben...
Kirli suya gerek yok kanka.
Yok mu burada?
Yok yok, kirli suya gerek yok.
Ben U V ışınlarıyla birlikte ışıkları yakıyorum yavaş yavaş.
U V ışınıyla hayaleti görebiliyorsun değil mi?
Evi aydınlatalım be.
E M F'im açık benim şu anda.
Sanırım.
Gel ağzıma gir Ziko, gel valla. Gel gir ağzıma.
Başkan severim.
<laughs> Kirli su burada açıyorum.
Severim. Tam da çarpıldım ben. Suya gerek yokmuş başkanım.
Hayalet. Hayalet selamünaleyküm.
Amına koyduğumun
<laughs>
Ne yapıyorsun? Silik misin sen şimdi? Bak bir saniye bir saniye gelir misiniz? Sizi büyük büyük dedemle tanıştırmak istiyorum.
Gel. Vay.
Kendisi Ant- Antonias Yakar.
Yakar.
Antonius yakar.
Batu, Batu şuradan bir girsene.
Hayalet, hayalet selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hayalet selamünaleyküm.
Ben konuşacağım ben. <clears throat> Şey bende. Dalga dümen.
Hayalet selamünaleyküm. Adı neydi? Adı neydi bunun?
Daha gelmez.
Ee, panomuz burada.
Ee, büyük şu E M F arayalım ilk önce.
beş dakika olmadı.
E M F arayalım, E M F arayalım.
Tamam, E M F kimde, sende mi?
E M F'im açık, önündeyim ben.
Tamam. Batu bizi takip et. Anlaşıldı tamam. Anlaşıldı tamam.
Anlaşıldı, tamam, takip ediyorum. E, bizi takip et, anladın mı?
Buraya aç. Çok benziyor lan.
Ne? Senin senin kaza mı? Abi <laughs> adam durup diye Abi adam diyor ki durup benim kaza çok benziyor.
Belki de senin evin. <laughs> Bu evin üst katı var mıdır?
Ee, adım.
Vallahi bilmiyorum hiç. Hayalet selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Batu gel kanka. Batu gel şuraya bir bizi bir aydınlat. Durun lan.
Aç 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 işi aç.
Ee, yok açılmıyor.
Işıkları kapattı.
Hayalet geldi. Batu bizi Bodrum'a götüreceksin şimdi.
Işıkları kapattı. Aşağı inmemiz lazım. Işıkları açalım hemen. Ya da istiyorsanız ışıksız da oynayabiliriz.
Hello.
Ee, birazcık bekleyin istiyorsanız şöyle yapalım.
Vallahi nasıl istersen.
Ee, otobüse geri dönelim. Tamam mı? Orada gene konuşalım, bir halledelim.
Olur tamam.
Okey.
Profesyonel yaklaşıyoruz değil mi bu olaya?
Çabuk geçelim. Çok yağmur var. Evet evet kesinlikle Batu Bey. Biz bir aile şirketi olmamıza rağmen işlerimizde kesinlikle ailevi değerlerimizi birinci planda tutmuyoruz.
Anladım. Ya çok ıslandım ya. Bir şemsiye alalım ya.
Aktivitemiz birazcık artmış. Sağlığımız sıkıntı.
Vay, akıl sağlığımız kaç? Benim doksan dört.
Normal normal. Normal normal hepimizin. Let's go. Daha bir buçuk dakikamız var. Onu öğrenmiş olduk. Let's go.
Atakan biraz mikrofonu ağzından çekebilir misin?
Aynen. Şimdi direkt gidip ışıklarımızı yakmamız lazım.
Çok az.
Şimdi nasıl?
Şimdi gayet iyi. Bir konuş, bir la ver.
Şu an
Okey. Selamünaleyküm.
<laughs>
şu an direkt gidip ışıklarımızı yakmamız lazım. Batu'nun bizi basement'da indirmesi lazım.
Abicim niye niye basement?
Şuradan.
Yani niye
Bura değil,
Neden basement? Nereye
niye
bura değil, bura değil, bura değil,
geldik? Bura değil, bura.
Bodrum değil?
bura değil.
Ya sana flash'ı veren kimdi?
Batu ışık ya.
Sana kim verdi kardeşim bu flash'ı?
<laughs> Aga bu siz ver. Ver bana ultraviyoleyi ver.
Al kanka.
Aa bir dakika bak burası. Şş, burası soğuk ha.
Heh.
Allah'ım bak burası soğuk.
Tamam, şimdi benimle oynar mısınız?
Bak bak.
Benimle oynar mısınız? Hadi ben
Aga
Bizi aşağı indir.
çözdüm olayı. Gelin artık.
senle o, onu sonra yapalım ya.
Aşağı indir bizi. İndir aşağı abi.
Ya bak Batu, kapatırım.
Ben indim amına.
Kapatıveririm ansızın. Aç kardeşim.
Bir gece ansızın bu hayaleti gelir alır işler.
Açtım ışıkları.
Şafak operasyonu.
Bir yakın, bir yakın ışıkları. Işıkları açın. Tekrardan evi bir gezelim. Şimdi Atakan'cığım kamera yerleştirmemiz gerek.
Kapıyı kim kapattı?
Kamera yerleştireceğimiz bir oda bulalım.
Ee, E M F'i
Kamerayı yerleştirin. Ben de. Buraya yerleştirelim mi şuraya? Atocuğum. Buraya yerleştir beni bu odada yalnız.
Yani şuraya yerleştirip bu, bu girişten mi bakacağız ona?
Ee, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
iki, iki ötüyor şu anda.
Hayalet geliyor.
iki.
Kankacığım beni bir dinler misin? Kapat kapıyı, gel yanıma. Şuraya kamerayı koy kanka. Şu şeyin üstüne, makinenin üstüne.
Kapadım abi.
Makinenin üstüne koy kamerayı. Tamam. Beni bu odada yalnız bırakın. Ben hayaletle bir tık konuşayım.
Ee, dört şu anda E M F. E M F beşlenmedi.
Tamam. Siz geçin kanka şeye.
Ee, gitti hayalet, gitti hayalet, gitti hayalet.
Tamam, ben çağıracağım onu.
Hayalet gitmiş.
Çağıracağım, çağıracağım.
Hayalet bu tarafta şu anda.
Ben çağırınca gelmesi lazım ama normalde.
Aga ben, ben de e, ben de seninle hayaletle konuşabiliyor muyum?
O zaman şu, şu E M F'i de al, E M F'i de al, E M F'i de al.
Yok. Konuşamıyorum.
E M F yerde kalsın. Onu yere bırak istiyorsan direkt. Bu yerde de çalışıyor çünkü. E M F beş olursa haber et. Batu biz de gel beraber tırağa, tırağa geçeceğiz.
Tamam. Birazcık mikrofonunu ağzından sökebilecek mi?
Hello.
Yok yok sen değil ya Ato.
Hello.
Ha, çok güzel bir hanımefendisin ama
Hello.
Söktüm oldu mu?
oldu. Ya çok güzel bir hanımefendisin onunla.
Adı neydi hayalet arkadaşımızın?
Ee, hemen
Trak'la bana
Ee, hemen
söyleyeceğiz.
infosunu verin.
geçelim bir. Geçelim bir. Margaret Clark, Clark olmalı. Margaret Clark.
Margaret deyince sürekli geliyordu, unutma. <laughs> Oradan oradan bağırıyor. Alo alo. Aynen Margaret.
E, hedef üç tamamlamışız, güzel.
Aa bak bak bak.
Margaret Clark bu arada, haberin olsun. Niko.
Zico.
B'yle konuş kanka, B'yle.
B ile mi?
B'yle. B'yle.
M mi?
Telsiz konuşmamız var öyle de.
O da M, M ile mi konuşuyoruz telsizde?
Ziko B ile konuş B.
Hele.
Margaret Clark, I wanna hear you. Ee, e, bir şeyler oldu. Şeyimde, efendim. Margaret Clark, E M F'im hala yanmıyor. E M F üç, E M F üç not yazıyor şu an.
E M F üçte not yazıyor.
E M F dört, üç hala. Margaret Clark, Margaret Clark. Kamerayı açtınız inşallah. Margaret Clark. I wanna talk with you. I
Ee, kamera
Batu sal Batu.
wanna talk with you, Margaret Clark.
kamera gitti.
Kamera kamera kap gitti Ziko.
I wanna, I wanna talk with you. E M F üç.
Ziko
Ziko, Ziko kamera gitti, kamera.
Ziko, Ziko kamera
gitti.
Kamerayı kapat.
Kamera şu an aç.
Geldi şu anda. Geldi şu anda geri.
Geldi.
Kapandı gene. Geldi. Tamam gel dokunma.
Okey, E M F bir. E M F bir şu an okey.
yetmiş altı merkez, e, Rıza Baba.
Sağ tarafa doğru geç. Sağ tarafa doğru geç. Sağ tarafa
R- Rıza Baba beni duyuyor musun?
Doğru geç.
Tamam.
Okey miyiz?
Işığı kapat istiyorsan.
Rıza Baba beni duyuyor musun? Tamam.
Ee, e, elektrik, elektrik gidiyor, elektrik gidiyor. Bir haberiniz olsun.
Rıza
Tamam sen ışığı kapat direkt.
Biz
E, Night Vision açık çünkü. Bir tık sıkıntı yaşıyoruz. Heh, tamam çok güzel.
çok
Okey.
Rıza Baba beni duyuyor musun?
Margaret Clark.
Tamam.
Bir saniye. Margaret Clark. Margaret Clark.
Rıza Baba beni duyuyor musun? Tamam.
V ile konuş, V ile konuş.
If you...
V.
böyle
Onu yere
V ile mi?
konuşabilirsin.
atabilirsin. V ile konuş.
Konuş.
Sen değil Batu. E, Ziko V ile konuşması.
Lazım.
Bizle konuşurken
Rıza Baba.
B'ye bak.
E M F derecesi şu anda Ziko bir, haberin.
Ne olsun?
Hacı sen B ile konuşuyorsun değil mi telsizden?
Evet evet. Ziko bizi anca öyle duyabilir. Bak bak bak.
Rıza Baba beni duyuyor musun? Tamam.
Puh.
Şunun bir ismi tekrar infolar mısınız?
Rıza Baba beni duyuyor musun?
E, Margaret Clark.
Margaret Clark.
Evet.
Aynen.
Margaret. Hüsnü Çoban'mış aga, Hüsnü Çoban. Aga Ziko beni niye duymuyor?
Ziko ismini tekrarlayabilir miyim?
Misin? Duyuyordur duyuyor.
Ziko beni niye duymuyor?
Duyması lazım.
B'ye basıp konuş.
Gel ağzıma sok ama. Ah ağzıma sok ağzıma.
B'ye basınca beni duymuyor.
Margaret Clark. Ma Margaret Clark. Margaret Clark.
Ziko beni duyuyor musun?
Margaret Clark. Evet evet.
Hüsnü Çoban adı, Hüsnü Çoban.
Toplam aktivitemiz şu anda iki Ziko.
Şurada bir olay,
Seri ol.
Biraz
bir olay var.
Seri seri söyle. Senin ananı s**.
Kerem.
<laughs> Oğlum ne oluyor lan?
Gelmiyor, bir susun. V ile mi konuşayım hayalete B.
<laughs> Aga belini de güzel kırıyorsun ha.
E, tabii ki de bu bizim işimiz.
Aktivite şu anda sıfır, haberin olsun Ziko.
Gelin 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 kanka, yok yemiyor şu an. E M F hareketlenmiyor.
Ee, Okey. Geliyorum.
Geliyorum.
Aga adını sürekli söylemenden hoşlanmıyormuş.
Gel Batu girelim gel.
Sürekli söyle adını.
Batu gel gel girelim içeri.
Geliyorum geliyorum.
Geliyoruz ya.
Ne?
Bu, bu be...
İntikal.
Diyoruz.
Amirim intikal ediyoruz, tamam. Ya bu bunu beceremedi bence ha Ato.
Margaret Clark.
Baksana hala orada konuşuyor.
Kanka hala orada konuşuyor diye bir şey değil.
Kankiciğim.
Başkanım bir kere geldi. Kankişim bir kere geldi. E M F dört oldu sonra gitti. Ne yapayım, ismini spamliyorum sürekli.
Vallahi direkt direkt yardır bir, belki şey olur.
Gel. Gel gel yanıma gel gel.
Ee, no, not defteri burada, not defteri burada. Alacak mısınız?
Not defterini alayım bir saniye. Ona bir şeyler yazmış olabilir çünkü onda bir şeyler oldu.
Okuruz bakalım ne ya?
Ona nasıl bakıyoruz? Nasıl bakıyoruz? Ata neredesin?
Nerede not defteri?
Aldı Ziko'da.
Ben buradayım. At bakayım yere. Bir şeycik yazmamış kanka bu.
Hareket etti not defteri.
Olabilir.
Aga bir yoklamıştır öyle.
Ee, kanka bak şimdi burası soğuk oda, tamam mı?
İyi.
Burada yap.
Okey. Tamam.
Burası soğuk oda.
Kamerayı, kamerayı setuplamışsın sanırım.
Belki ee, başka bir... Aynen aynen çok güzel. Şurada şurada olursan çok güzel olur.
Şu an harikayım.
A aynen o, oraya bir yayıl
Gel Batu buraya
Kameraya
aga.
bizde.
poz veriyorum. Yayıldım aga, ben burada game changer'ı
Sen bir yat oraya. Ben burayı kapattım. Hadi görüşürüz.
aç, aç bir de setuplanayım, aç.
Niye?
Açta setup.
Ha tamam bak.
E, bendeki bu ultraviyole ışını ne yapacağız abi?
Devam et.
Bir işine yaramaz ya. Şu E M F'i atayım ben senin buraya. Bir de kamera vereceğim sana Ziko şimdi, tamam mı?
Hayaletle bir selfie al yeter aga.
Fotoğrafını çek yeter. Fotoğrafını çek yeter.
Müsait bir yere atsana. Şuraya.
Attım onu yere. Hadi girelim, hadi gidelim Batu.
Okey. Let, let
Hadi gidelim. Hadi gidelim gel.
Let's go Batu.
Sen telsizden duyuyor musun beni?
Sen çık dışarı.
X Kral T R.
Tamam.
Duyuyorum, duyuyorum.
Mikrofon aç lan Berkay. Dört tane Prius nedir lan? Dört tane Prius nedir lan Berkay?
Kanka bir saniye, burası bayağı soğudu.
Batu, Batu.
Bir
Batu. Gel şimdi gel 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 gel.
Efendim.
Gel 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 bak nasıl korkutuyor şimdi gel.
Korkutalım mı gidip gidip gidip? Hadi. Hadi hadi gel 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 gidelim korkutalım.
Gel gel. <laughs> Bak şimdi bak.
Aga bak full full pisliksin ha.
Bunu sikeceğim ama ha, bak beş defa on defa ismini söyledik, gel lan artık.
Bak bak.
Kime?
<laughs>
Margaret Clark. Margaret Clark. Ya gerizekalı, ne yapıyorsun orada?
Aga arkamızı dönüp yürümemiz gerekiyordu ya.
Yakalandık kaç. Kaç yakalandık kaç.
Arkamızı dönüp yürüsek var ya fenerlerden bulamazdı ha.
Korkmadı ki ya. Ee.
Başarısız bir girişim oldu.
Ziko, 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 eee aktiviten artmış. altıya çıkmış aktiviten, haberin olsun.
Tun.
Onun fotoğrafını çek.
Çek.
<laughs> Aga Ziko'ya bak ya.
Margaret
Kıyamam.
Ah!
Yani Ziko bir kızdır, bir gir. Anabacı yap. Ya dur Ziko, anabacı yap, bir kızdır onu. Kızdır onu.
Batu, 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 Batu. J'ye bas. J'ye bas. En sona gel. Tamam. Hayalet küresini seç orada. Bak. Bak sağ tarafta hayalet küresi hareket ediyor. Bak şimdi. Hazır mısın? Bak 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 bak. Bak.
Sizi çok az duyuyorum kanka.
Dur dur dur. Nerede lan? Dur.
Sizi çok az duyuyorum telsizden.
Tamamdır tamam.
Da konuş.
Bir dakika.
J'ye bas tamam mı ilk önce?
Rehber var. Hayatta kalma. Avcılık falan.
Ha ha. En sona gel. En sona gel. En sonda hayalet küresi var birinci kanıta, onu seç.
Ziko feneri bir kapatır mısın?
Tamam. Hayalet küresi seçtim.
Bak gel şimdi, bak nasıl oluyor bak. Bak. Bak bak hayalet küresini görüyor musun? Bak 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 gidiyor böyle.
Aynen aynen gördüm onu. Ne o?
O hayalet küresi kanka.
Ziko seri seri ismini söyleyebilirsin. Ee, önce altıya kadar
Aktif.
Kan
çıkmış.
Kankam spamliyorum ismini de hiçbir bir şey yok yani, spamliyorum sabahtan beri, evden yürüme sesleri geliyor bir tık sadece.
Hmm, okey.
Anladım.
Şu an başka odada.
Yani biz gidip kızdıramaz mıyız bunu?
Bu, bu iş bir de mu neresi?
Yok.
Senin akıl sağlığın birazcık yüksek şu anda. Birazcık düşmesi lazım. Tek başına kal, ışığı falan kapat böyle çömel.
Yere.
Takıl birazcık orada.
Yalnız benim gerçek hayatta akıl sağlığım.
Senin akıl sağlığın mı var?
Ya şey falan desin işte, seni öldüreceğim falan pişman desin hayalete, yükselir abi.
Ha?
Seni öldüreceğim falan desen abi hayalete.
Öldüreceğim senin ananı avradını.
Falan
Aynen gir bir anabacı yap.
Fotoğraf çekme beş
hakkım var.
Ziko yap yap abi, seni öldüreceğim de.
yüzde kırklarda şu an akıl akıl.
Sağ olun.
Yap anabacını.
Kanka sizi çok kötü duyuyorum. Şunu spamlamayın bir saniye be.
Aga bunun var ya, hayaletin şeyini falan söylemesi lazım yani. Hani seni öldüreceğim falan demesi lazım.
Kankam bu gelmiyor ya, bak spamliyorum ismini ama E M F'te tık.
Yani.
Beni duyuyor musun Ziko?
Evet evet E M F'te tık.
Abi şöyle yap yani, seni öldüreceğim falan de gelsin.
Kanka ne oluyor? Elektrik.
Işıkları
Yaktı, ışıkları yaktı, ışıkları yaktı.
Seni öldüreceğim de. Anneni babanı keseyim de de bir şey salla yani.
E, şu anda toplam aktiviten
iki
Aga bu, bu
bire düştü akıl sağ... E,
şey.
ya buna sallasa bu hayalete gelir ha.
Sıfır gene.
Ziko bir kameraya doğru bir bakar mısın? Bir belini kır, belini kır. <laughs> Yapma lan kamera.
yaklaş yaklaş kameraya yaklaş.
Yapma lan kameraya, bırak.
Kan kanka gelin gelin, yok yeme.
Geliyoruz geliyoruz.
Bir boku da becerdi zaten.
<laughs> E aga ne yapacağız şimdi? Nerede yeriz bu?
Bir insan bu kadar yetenek, yeteneksiz olamaz ya.
<laughs>
Kankam yok yemiyor ya. Hani ismini elli defa söylemişimdir.
Ya başka bir başka bir yerde yapalım.
Oda soğuk. Oda soğuk, oda burası kanka ama yok yemiyor. Biz gidelim Ato denesin.
Çocuk açmamışsın bunu, açmamışsın bunu bunu.
Gerizekalı şimdi kapattım. Kafama alır diye.
Bana ne?
Çık ba çık Batu Ato denesin bir turda gel. Bırak onu. Al kamerayı da.
Ver kamerayı ver, ışığı ver.
Tamam hadi biz biz gidelim bari. Şey burada ha.
Işığı da ver.
Hadi uza Batu.
At kanka onu.
Tamam geliyorum geliyorum hadi.
Margaret Clark değil mi?
İsmi Margaret Clark.
Bekle ama. Atakan'ın oğlum sizin akıl sağlıkları ne böyle?
Kanka bunlar gerçek değerlermiş.
Ato gece karanlığı açık, hiçbir şey göremiyoruz. Ato göremiyoruz hiçbir şey.
B'de salla, B'de.
Hiçbir şey göremiyoruz.
B'de konuş.
Eee şey aç, Night Vision.
Lazım.
Boş şey, e, klavyenin üstüne sol klik.
Atakan beni duyuyor musun? Tamam.
Ne dedi abi? Anlaşıldı tamam. Feneri kapat. Koltuğu arkana ver.
<laughs> Hadi sen ne yaptırmaya çalışıyorsun adam?
Domaltacağım kameraya dur. Ee, şu an kanka toplam aktivite sıfırlarda. Akıl sağlığım yüzde yetmiş beş tamam.
Hacı direkt gir ya. Ana bacı falan yapın ya. Gir gir direkt ana bacı sülale bir şeyler yap, o gelsin o. Bu niye çömeliyor?
Arızalı aga bu.
<laughs> Yani sebebi ne? <laughs> Çömeliyor ve hareketlere bak.
Sebebi yok kanka. Ee, akıl sağlığın çok yüksek, toplama toplam aktivitemiz sıfır. İstersen bir mekan değişelim. Tamam.
Olabilir olabilir.
Ee, bu arada hayaletin türünü keşfedip fotoğrafını çekmemiz kaldı bir tek. Çünkü paranormal bir aktivitesine şahit olmuşuz. İçeri geliyoruz. Tamam. Hadi Batu.
Hadi paranormal aktiviteye sen şahit oldun. İşte o geldi defteri mefteri oynattı ya.
Evet evet. Ya ben olmasam ne bok yiyecek bu?
Biz <laughs> bilmiyorum da biz görmedik yani hiçbir aktivite abi. Niye öyle oldu?
Rahatta kal, rahatta kal. Baba her şeyi çözecek.
Selam aleyküm.
Işıkları ya. Ee, bir şey diyeceğim Atakan.
Hayalet selam aleyküm.
Flash'ı bırak kanka bana. Flash'ı bırak. E M F.
Ya benim elimde hiçbir şey yok ha.
Tamam. Sen de şuradaki defteri al Batu. Bak şu koltukta flashlight takıyorum.
Aynen aynen defter al.
Tamam. Şimdi E M F'i aç.
E, E M F'im açık zaten, sıkıntı yok.
Evi bir turlayalım. Tamam. Evi bir turlayalım. Aktivite olursa söyle.
Işıkları açma hiç ya. Işıkları açma hiç. Hiç ışıkları açma. Gerek yok. Kapat abi ışıkları.
Okey.
Ne gerek var abi?
Yalnız aldığım defteri bulamıyorum.
Bir şu, bir şu, bir şu ga- garajda bir E M F'e bir kontrol etsene.
Yok kanka. E M F sıfır.
Bir şey bulduk yani ya.
Araba anahtarı var.
Bir çıksanız odadan. Odadan çıkın. Odadan çıkın. Çıkın odadan. Çıkın odadan.
Batu gel Batu. Evde şu an, evde şu an hayalet.
Çık odadan.
Çıkıyorum. Şu an
Burada bir
Hayalet üst
koşturuyor.
yerlerde.
katta, hayalet üst katta.
Margaret Clark. Show yourself.
Ay.
İngilizce desem var Allah'ını sevdiğim.
<laughs> Her şey var. Boy var, pos var.
İngilizce fena ha.
Mar Lan Margaret.
Margaret Clark. Fuck yourself bitch.
Aga çok ağır oynadı bu sefer. Feneri bana versene benim.
Aga yok biz biz buradayız ya.
Come with me.
O yüzden gelmez. Gel benimle Batu. E, Batu bir saniye. Bir saniye.
Feneri niye bırakmadınız amına?
Batu bir saniye. Akıl sağlığını kaybetti ya. Batu gel arabaya doğru gidelim.
Geliyorum geliyorum hacı geliyorum. Yusufçuğum şu an.
Batu, Batu, Batu. Shift'e bas. Koy amına, kaç kaç kaç.
Kaç kaç sal bunu sal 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 sal.
Kaç bu salağı bırak.
Sal bin bin minibüse devam et.
Bas gaza bas gaza. Ee, toplam aktivite şu an bayağı yüksek. Düşüyor. Akıl sağlığın yüzde elli dört tamam. Ben daha fazla eve giremem. Hayaletin fotoğrafını çekmişsin. Bravo.
Oğlum ne ara çekmiş biz niye görmedik?
İstersen ufaktan istersen ufaktan truck'a gel. Tamam. Biz görmedik. Başkan o tek başına ya orada.
Abi ben de hayaletin fotoğrafını çekmek istiyorum.
Atakan sesimizi duyuyor musun Atakan?
Evet.
Truck'a doğru gel. Başka yapacak görevimiz kalmadı. Tamam. Hayaletin türünü tahmin edip gideceğiz. Tamam.
Ha hayaletin yakınındaki alanı temizleyin.
Batu uzaklaş. Yok. Bizde tütsü yok.
Ee, o zaman o zaman bir sonraki bölüm ben abi ben konuşup ben hayaletle iç içe kalmak istiyorum.
Tütsü almaya paramız yok. Not yet. Okey. Ayarlarız. Hiç sorun değil. Bu gece. Neredesin Atakan?
Gelmeye çalışıyorum.
Atakan beni duyuyor musun? Tamam.
Gelemiyorsan seni almaya geliyoruz. Geldin mi geldin?
Gel.
Kaç. Hadi gidelim buradan. Bekle basma Batu. Aman Batu Atakan al. Gel kapıyı da arkandan kapat.
Basmayın bu arada. Basma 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 basma.
Bekle basma basma. Hayaletin türünü teşhis yapalım.
Okey.
Nereden yapıyorduk o?
Eee jel yapıyorsun. Kanka.
Söyle bak.
Hayaletin fotoğrafını nasıl çektim? Bir dakika ya.
Kanka bak şuraya.
Vallahi bize de göstersene ya. Kamerayı atsana bana.
İki kere çekmişim, iki kere çekmişim.
Atsana kamerayı bir bakayım ben.
Hey.
At şu kamerayı.
Yok yok, kamerayı J'ye basın.
Evet.
Fotoğraflar kısmında görebilirsin. Hayaletin iki kere fotoğrafını çekmişim.
Hani oğlum.
Gözükmüyor bile amına koyayım.
Hani oğlum amına koyayım.
Gözükmüyor oğlum. Nerede hayalet mayalet yok.
A- ama seçmiş işte birader, ne yapalım?
Ee, siktir. Tamam şimdi hayaletin türünü nereden?
Bir atsana kamerayı ya bir bakayım.
Gözükmüyor gözükmüyor başkan kapkaranlık.
Kanka aynı şekilde.
Hayaletin türünü nereden onaylıyoruz, seçiyoruz?
Ee, bekleyin şimdi. Hayalet kürem ben, tamam mı?
Ben dondurucu soğukluğu yazdım.
Ondan sonra aynen dondurucu soğukluk yaz. Bir de abi ne yazabiliriz biliyor musun?
Okey.
Ruh telsizi yazabiliriz. Mare çıkıyor böylelikle.
Yazıyorum. Yazdım.
Mare olabilir.
Mare mi?
Mare aynen.
Tamam, Mare'yi de işaretledim.
Mare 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 mare. Batu sen de işaretle.
Tamam, hadi let's. Batu işaretle.
Abi ne işaretliyoruz?
J'ye bas.
Bir hayalet küresi, iki
En son sayfaya gel.
E, dondurucu soğukluk, ruh telsizi.
Tamam.
Mare çıkıyor abi.
Let's. Aynen. Kapıyı kapatıyorum eğer okeysek.
Bir saniye bekle bekle bekle.
E, ben okeyim anladın mı?
Kardeşim akıl sağlığıma bak bak.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Doğru yaptık bak. Let's go. Kapattım ben birader.
Hadi gidelim.
Ya kapatırken bize de bir daha haber ver, sikmeyeyim belanı. Boş yap. Böyle anlık anlık kapa.
<laughs>
D C D C D C D C D C.
Hop selamun aleyküm. elli oy zınk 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 zınk.
Aleykümselam. Ben bence gayet güzel oldu abi.
Ben yapıyorum bu işi ya.
Daha
Güzel.
Ben ben var ya, ben bu işi yapıyorum ya.
Ben, ben bu bölümü kapatıyorum. Bir dahaki bölüm ben gitmek istiyorum ama.
Tamam.
Okey.
Hayalete.
Ben